Sen de gel yalana gel.
Gel, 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 yalana gel. Yalan, yalan, yalan. Hayatımız yalan. Ne yalanlar söylüyoruz şu hayatın içinde ama söylemiyormuş gibi yapıyoruz. Ay en sevmediğim özelliğim çok dürüstüm. Yalan söyleyemiyorum. Siz de her biriniz aynı biraz önce söylediğim gibi çok dürüstsünüz değil mi? Oysa ki 2 dakika öncesine kadar kim bilir ne yalanlar söylediniz. Söylediniz değil mi? Söylediniz. O halde yalana gele hoş geldiniz.
Bana ne oluyor be? Daha ben menopoza girmedim.
Bak ananı aldatıyorsun.
Ay inanmıyorum, geri dönü paylaşmış. Ay demek oluyor ya. Geri dön şarkısını paylaşmış Facebook. Dün de git demişti. Allah Allah. Şimdi git dedi. Sildim. Geri dön. Ben hiç ne Facebook kullanırım, ne Twitter kullanırım, ne Instagram kullanırım. Hayatımda hiç böyle şeylere yer vermem. Genelde belgesel izlerim. Arkadaşlar kafalarınızı göremiyorum ama. Şu Twitter hesabım Yelda Kircuval.
O'yu büyük yazdım.
Hayatımızın pek çok yerinde aslında yalanların içinde savrulup dururken bir de toplu taşıma araçları. Metroda, otobüste, vapurda, sende var mı, bende yok mu, dolu mu, boş mu derken... Ay ben hiç 500 TL'ye binmedim. Hiç. Araçla hep tiyatro sonsuz.
Şangay'dan bir durak sonra Edirne Kapı'ya hoş geldin.
Yelda Kircuval. Yalanlar söyleriz. En önemli yalanlardan bir tanesi de bir iş görüşmesi. Bu arada ayıptır söylemesi, ben Oxford'da okumak çok istedim ama bu istemek, arzu, hayal gibi gereksiz cümleler değildi. Kazandım, gittim ama ortamını beğenmedim. Bir CV hazırlanır. CV'de ne yaparız? 2 aylık dandik, kötü, berbat, rezil, alt seviyede bir kursa gidilmiştir. Ama Milli Eğitim'e bağlı bir kurstur. O olur bir sene. Sertifikalı olur. Neyse ne işte. Üniversiteye gidilmemiştir, girilmemiştir bile. Belki önünden geçmiştir ama üniversiteye girmiştir.
İşaret dili bilen elemanlar olacak.
Gel anneye, gel anneye. Mario Juventus.
Facebook'ta, Twitter'da gereksiz, neydi belirsiz, ilkokulda aynı sırada oturduğunuz insanlar sizi buluyor değil mi?
Dürtüyorlar, buluyorlar, bir şeyler yazıyorlar. Gereksiz bir toplantı ayarlanıyor. İlkokul, ortaokul. İstemiyorum görmek. İstemiyorum kardeşim ya. Ne yaptı umrumda değil. Evlenmiş mi, çocuğu olmuş mu, olmamış mı? Ha yok, ısrarla bir toplantı yapılır. Herkes bir araya gelir. Biri şişmiştir böyle. Şişko, kocaman olmuştur. İki çocuk yapmıştır. Diğeri fakirleşmiştir. Parası pulu yoktur. Ezik. Böyle ararsın bulamazsın. Ah. Ben de tabii ki insan, yani varlık içinde yetişmiş bir insan olarak onların arasında evlenmemiş olabilirim. Çocuğum yok, evlenmemişim. Olan var, olmayan var canım ya. Böyle bir, ha bekar mısın? Evet. Olsun. Çocuk da tabii yaşta. Olsun. Bizimki işte biri 5 yaşında, biri 9 yaşında, biri 17 yaşında. Olsun tabii ki. Güzellik de tabii bir yere kadar. Bir daha beni Facebook'ta arkadaşlarım dürter, like yapar, yorum yapar, çağırırsa hepsine @Yelda Kircuval.
Bırak işte. Kurbanlığı sattınız herhalde, yeter.
Hayatımızın en önemli noktalarından biri, hep bu cümleyle giriş yapıyorum, giriş yapıyorum. Çünkü İstanbul gibi bir yerde yaşıyoruz. Manyak bir trafiğin içindeyiz. Çok acele bir işiniz var. Boğaz Köprüsü'nden geçmek durumundasınız. İnanılmaz bir trafik var. Ya kaza olmuştur ya da Boğaz Köprüsü'ne birisi çıkmıştır. Orada manyak manyak şeyler yapıyordur. Çıkmıştır. İstekler, talepler, arzular, onu istiyorum, bunu istiyorum, şunu yapıyorum. Bakın kardeşim, şu köprüye çıkan arkadaşlarım, köprüye çıkmayın. Başka yerlere çıkın. E5, minibüs yolu, otoban, Haliç. Köprüye çıkmayın arkadaşım ya. Sizin oradaki arzularınız, istekleriniz, talepleriniz bizim hayatımızı mahvediyor. Mahvediyor. Tiyatro sonsuz ile köprüye çıkmayın.
Öbür tarafta bekliyor olmasın? Atla sen.
La bu köprüye ne oluyor?
<laughs> Benim komşum, onun komşusu.
Ay ona nefes alsın yeter be kızım.
Behlül senin olsun.
Anlattık durduk. Bazen güldük, bazen de düşünmedik. 4G geldiniz, güldünüz, yine gelin, yine gülün, ultra gülün, mideniz ağrıyana kadar gülün. Yalana geldiniz, o da 2 L ile. Hoş geldiniz, yine gelin, hoşça kalın.
Hayatım gerçekten.